Selam arkadaşlar. Bu bölüme kadar nümeroloji ilminin temellerini, zeminini oluşturmak için öncelikli olarak rakamların niteliklerini, rakamlarla alakalı mitolojileri, Pisagor felsefesinin, Mısır felsefesinin, İbnül Arabi'nin Arap, Türk İslam felsefesinin rakamlara atfettiği değer, Kur'an-ı Kerim'den de örnekler vererek bu değer hakkında, özellikleri hakkında çıkarımda bulunduk. Devamında nümeroloji ilminin nereden, nasıl doğduğu, esasında matematik hesaplamaları için kullanıldığı ve harflerle rakamlar arasında ilişkinin nasıl oluştuğu hususlarından da bahsettik. Ve son olarak nümeroloji ve astroloji arasında bir ilişki kurduk arkadaşlar. Bir korelasyon kurduk. Bu bölümden sonra ise biraz daha nümeroloji ile alakalı bu öğrendiklerimizden, buraya kadar öğrendiklerimizden de faydalanarak bazı çalışmalar yapacağız ve eğitimi bitireceğiz arkadaşlar. Hepiniz hayatınızda yaşarsınız. Anlam veremediğiniz olaylar, ders niteliğinde olaylar bazen derin sıkıntılara da sebebiyet verebilir. Esasında içten içe bilirsiniz siz bir sınava gireceksiniz ya da giriyorsunuz. Bir sınav gibi sürekli üniversitede girdiğiniz sınav gibi belki sürekli bu sınavı alıyorsunuz. Bütünlemeye kalıyorsunuz. Yaz okuluna gidiyorsunuz ama fark ne burada? Burada hayatta, yaşamda dersin ne olduğunu tam olarak bilemeyebiliyorsunuz ki sınava çalışabilirsiniz. Dolayısıyla bu sınavdan geçemediğiniz için sürekli aynı cycle'da dolaştığınızı, devam ettiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Kimi zaman şansınız yaver gider ya da dışsal etkenlerden, size yaşattıklarından dolayı bir şekilde sürüklenirsiniz, o sınavdan geçersiniz ama zor geçersiniz. Kimi zamansa sürekli aynı sınava takılır kalırsınız. İşte burada nümeroloji ilminden faydalanarak bu sınavların dersleri hakkında bilgi sahibi olmaya çalışacağız arkadaşlar. Daha önce hatırlayacak olursunuz, kader rakamı ve yaşam döngülerinden bahsettik. Yaşam döngülerini 7'nin katları olarak aldık. Orada Osho'ya da atıfta bulunduk. Burada zirve döngüsünden bahsetmek istiyorum arkadaşlar ki zirve döngüsü, zirve döngüleri bizlerin girmiş olduğu bu sınavlar hakkında bir bilgi vermektedir ki zirve döngüleri hesaplanırken de kader rakamı ve yaşam döngüleri aralıklarından faydalanıyoruz. Bu sayede belirsiz olan bu dersin ne olabileceği hususunda bilgi sahibi oluyoruz ve bu sınava daha rahat hazırlanıp daha rahat üstesinden gelebiliyoruz.
Az önce söylediğim gibi zirve rakamından, zirve döngüsünden ve zirve rakamlarından bahsetmedik. Burada hem zirve döngülerinden, zirve döngülerinin nasıl hesaplanacağından hem de zirve rakamından, zirve döngüsü rakamlarından, yani hangi döngüde hangi rakamın enerjisi altında olduğumuzdan bahsedeceğim arkadaşlar. Ancak zirve döngüsü yaş aralıkları kişinin hangi aralıklarına denk geliyor? Kader rakamıyla hesaplıyoruz ama öncesinde bir zirve döngüsü rakamları, döngülerdeki birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, dört döngüden bahsedeceğim. Bu döngülerdeki enerjisinden etkilendiğimiz rakamları nasıl hesaplarız? Bu inşa edici süreçleri, tekamülümüzü artırıcı süreçlerdeki etkileri nasıl tespit ederiz? Bundan bahsedeceğim. Ekranda göreceğiniz üzere arkadaşlar, daha önce aşina olduğumuz Orhan Oğuz Yılmaz isminin, doğum tarihinin, kişisinin kader rakamını hesaplamıştık. Kader rakamını hesaplarken 11.02.1984 bütün rakamları toplayıp ne yaptık? Bunun tekrar numerolojisini hesapladık ve 8 rakamına ulaştık. Burada farklı olarak şöyle bir şey yapıyoruz. 11.02.1984'ün tüm rakamlarını tek seferde toplamıştık, hatırlarsınız. Burada 11'i 1 artı 1 2. Şubat ayı 2. ay, eğer 12. aysı doğum tarihi 3, 1 artı 2 diyeceğiz. 2. ay 2 olarak alıyoruz. 1984 yılının da rakamları toplamı numerolojisi 4 rakamını veriyor bize. Öncelikle bunu böyle hesaplıyoruz. Sol tarafta görüyorsunuz. Zirve döngüsü ders sayıları. Hangi ders, yani hangi rakamın enerjisinden derse girdiğimiz hususuna gelince öncelikli olarak gün ve ayı topluyoruz. İlk dersi hesap etmek için. İlk dersten hangi rakamın enerjisi altında, hangi rakamın özellikleri altında eğitime gireceğimizi hesaplarken 2 ve 4'ü topluyoruz. 2 ve 2'yi topluyoruz. 4 rakamını elde ediyoruz. Birinci dersi geçtik. Sınavına girdik. Geçtik. İkinci dersin sınavına gireceğiz. Hangi rakamdan, hangi rakamın enerjisinden etkileneceğiz? Bu sefer gün ve yılı topluyoruz arkadaşlar. Gün artı yıl eşittir 6. Üçüncü ders gün, ay, gün, yıl. Yani bir ve ikinci dersin toplamları. Üçüncü dersin rakamının enerjisini veriyor bize. Ve son derste arkadaşlar ay ve yılı topluyoruz. 6 rakamına ulaşıyoruz.
Bir de bu zirve döngülerinin yine ekranda gördüğünüz alttaki tabloda zirve döngülerinin sınavları var. Tamam, dersini tespit ettik. Örneğin birinci ders 4 rakamının enerjisi altında geçecek ama bu dersten sınava mı tabiiz? Hani üniversitede de vardır, bazen sınava girmediğimiz derslerde olur. Örneğin oryantasyon dersleri gibi dersler olur. 4 rakamının enerjisi bir yaş aralığında, işte 0-30, 0-32 yaş aralığında bu kişi de etkili olacak. Ama hangi rakamın enerjisi altında sınava girecek? Bunu hesaplarken de arkadaşlar yaptığımız zirve döngüsü ders rakamını hesaplarken yaptığımızın tersini yapıyoruz. Gün, ay birbirinden çıkarıyoruz. 2 eksi 2 0. Yani hiç ders, sınav yok. Bir yaş aralığında ilk döngüde sınav yok. İkinci sınav hangi rakamın enerjisi altında olacak? Bu sefer yine gün ve yılı topluyoruz arkadaşlar. Çıkarıyoruz. 2 rakamına ulaşıyoruz. Burada mutlak değer içerisinde bu işlemleri yapıyoruz. Eksi sonuç yok. Bütün sonuçlar mutlak değer içerisinde olduğu için işlemler artı olarak dışarıya çıkıyor. Üçüncü sınav birinci ders eksi ikinci ders. Üçüncü sınavda yine 2 rakamının enerjisi. Dördüncü sınavda ay ve yıl, bu da 2 rakamının enerjisi. Geçtiğimiz derslerde hatırlayacak olursunuz. Bu kişi Orhan Oğuz Yılmaz'ın vefkini hesapladık. Kader rakamını hesapladık. Birçok hesaplama yaptık. Adıyla alakalı hesaplamalar yaptık. İşte burada gözümüze çarpan bu kişinin hayatında iki çok önemli bir yer işgal ediyor. Bu minvalde bu rakamları birlikte de okumak faydalı olacaktır arkadaşlar. Peki biz burada gün ay, gün yıl niye bu şekilde bir işlem yaptık? Niye gün ay, gün yıl olarak devam ettik? Hesaplamaları yaparken kader rakamından faydalandık. Evet. İlk ders gün ay dedik. Burada arkadaşlar tümevarım yöntemini uyguluyoruz. Öncelikli olarak kişinin doğduğu gün kişiyi etkileyen ay döngüsüyle alakalı. Ve en kısa döngü ay döngü. Ay döngüsü en kısa döngü, hepiniz biliyorsunuz. 28,5-29,5 günde kendine takdir edilen felekte yüzüşünü ay tamamlıyor. Ay dünyayı fiziksel olarak da etkileyen bir gezegen. Yani biz gelgit olaylarını, medcezir olaylarını, işte kadınların özel muayyen günlerini etkilediğini, ay döngüleriyle kadınların bunları hesapladığını biliyoruz. Bununla birlikte metafiziksel etkileri de söz konusu ayın ki o nedenle çok kolay gözleniyor ay döngüleri.
Ay, İbn Arabi'ye göre diğer gezegenlerin etkilerini alan, tesirlerini alan, tecellilerini, ilahi tecellilerini alan ve bu ilahi tecellileri de, metafizik tecellileri de aynı zamanda dünyaya aktaran da bir uydu vazifesi görüyor ki nasıl bir uydu vazifesi görüyor? Örneğin bizim evlerimizdeki antenleri düşünün, uydu antenlerini düşünün. Nasıl ki frekansları alıp bir görüntü olarak bize aktarıyor televizyon aracılığıyla. Ayın da böyle bir özelliği var arkadaşlar. Biz o frekansları göremiyoruz ama şunu diyemiyoruz aynı zamanda. Frekans diye bir şey yok diyemiyoruz. Dolayısıyla dünyanın uydusu olan ayı da bizim çatılarımızdaki uydu antenleri gibi düşünürsek eğer, fiziksel etkilerinin yanı sıra metafizik etkileri de yoktur diyemeyiz ne yazık ki. Çünkü göremediğimiz şeyi inkar etmemiz mümkün değil. Bilmediğimiz şeyi hiçleyemeyiz. Biz de burada ilk döngüde insan hayatında etkileri en kolay gözlenen, en sık gözlenen ay etkileri olduğu için gün ve ayı topluyoruz. Anlayacağınız üzere gün ve yılı toplamamızın sebebi de 365 günlük güneşin yine kısa döngüsü. 1 ve 2. derste peki ilk iki dersin toplamını neden 3. ders olarak alıyoruz? Hint çakra sisteminden de bahsettiğimiz üzere gezegenler, burçlar, gezegenler eğitiminde, yeni başlayanlar için astroloji gezegenler eğitiminde de Hint çakra sisteminde gayenin, bu eğitimde de bahsettik, ay ve güneş enerjisinin, eril ve dişil enerjinin dengelenmesi olduğundan bahsetmiştik. İşte bu nedenle ay ve güneşi birlikte ele aldığımız üçüncü dersi 1 ve 2. dersin toplamları olarak kabul ediyoruz arkadaşlar. Son ders olarak ay ve yılı aldık ki takdir edeceğiniz üzere ay ve yıl, yani bizim doğduğumuz günkü kombinasyonların, göksel kombinasyonların biz hayattayken tekrar gerçekleşmesi muhtemel değil diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü çok uzun döngüler, eğer takım yıldızları da kabul edersek zaten mümkün değil diyebiliriz'i fazla oldu. Takım yıldızları da değişken olarak kabul edersek ki takım yıldızların bazıları bir derecelik felekteki bir derecelik açıyı 70 yılda alıyor arkadaşlar. Bu nedenle bizim doğduğumuz günle gökyüzünün kombinasyonunun aynı olması binlerce yıl sürebilir arkadaşlar. Bir kişinin numerolojik tahlilini yaparken arkadaşlar zirve döngüsü derslerinin rakamları ve zirve döngüsü sınavlarının rakamlarını hesapladık.
Kader rakamından da faydalandık. Nedenini, hesaplama yönteminin nedenini de izah ettik. Peki bu kişi bu rakamların enerjilerinden hangi yaş aralığında etkilenecek? Daha önceki bölümlerde bahsettiğimiz yaşam döngüsü aralıklarında mı 0, 28, 28, 56 bu aralıklarda mı devam edecek? 3-4 yaşam döngüsünde, yoksa farklı bir hesaplama mı var? Ekranda göreceğiniz üzere arkadaşlar kader rakamlarını 1'den 9'a kadar rakamları kullanıyoruz. 1'den 9'a kadar rakamları yazdık. Burada kader rakamı sonuçları bize bunları verecek sonuç itibariyle hesaplamalarda. Çünkü ilk 9 rakam bizim şeyimiz, ilgi alanımız. Bir kişinin kader rakamı 8. İşte Orhan Oğuz Yılmaz'ın kader rakamı 8. Orhan Oğuz Yılmaz'ı tabloya bakıyoruz ekrandaki. 8 kader rakamı birinci zirve döngüsünü 0-29 yaş aralığında, ikinci zirve döngüsünü 30-39 yaş aralığında, üçüncü zirve döngüsünü 40-49 ve dördüncü zirve döngüsünü ise 50 ve üzeri yaşta yaşayacak diyoruz. Yaşam döngüsünden farkı ne zirve döngülerinin? Burada 9. satıra bakarsanız 0-28 bizim esasında ilk yaşam döngümüz. 8 ve 2 rakamlarının toplamı bir rakamını verir. 9'dan başlıyoruz. Alttan yukarıya doğru gidiyoruz ki 9 artı 1 10 rakamını verir ki 10 rakamı Pisagorcuların mükemmel rakam dedikleri, mükemmel sayı dedikleri bir sayıdır. Çünkü 10 rakamı varlığı, kendinden var olanı ve hiçliği, sıfırı bünyesinde aynı anda barındırır. Yani 10 rakamı vardır, aynı zamanda da yoktur. 0 artı 1 toplandığı zaman bizi tekrar başlangıca götürür, kendinden var olana götürür. Yukarıya doğru hesabımızı yaptığımızda 9 artı 2 11, 1 artı 1 2, 8 artı 2 10, 30 artı 7 numerolojide de hesapladığımızda aşağıdan yukarıya doğru birinci zirve döngüsünde her seferinde bir rakamına ulaştığımızı görüyoruz. Devamında ise ikinci zirve döngüsü, üçüncü zirve döngüsü ve son zirve döngüsüne kadar bu aralıklara 9 rakamını ekleyerek genişletiyoruz. 4 zirve döngüsünü bu şekilde hangi aralıklarda olacağını bu şekilde tabloda görüldüğü gibi hesaplıyoruz. Yaşam döngülerinden farkı burada zamanın ilk 9 rakamla kısıtlanmış olması, devamlılığın ona göre hesaplanmış olması. Bir rakamının kader rakamı 1 ise bir kişinin 0-36 yaş aralığında bu zirve döngüsü içerisine girecek. Biz örnek üzerinden devam edersek, örneğin Orhan Oğuz Yılmaz 8 rakamı, kader rakamı 0-29 yaş aralığında 4 rakamının enerjisinden etkilenecek. 0-29 yaş aralığında herhangi bir dersten sınava girmiyor. 30-39 yaş aralığında 2'nin enerjisi altında bir sınava giriyor. Dersiyle sınavı dikkat ederseniz uyumlu. Okumaları da bu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hesaplamaları yaptık. Yorum kısmına geldik arkadaşlar. Aslında yorum yapabileceğimiz kadar elimizde yeterli done var arkadaşlar. Geçmiş derslerimizdeki, geçmiş bölümlerdeki her videonun altında bulunan PDF dosyalarını, o kaynaklara atıfta bulunan kaynakları okumasanız dahi açıp üzerinde tefekkür ederek, düşünerek, gerçekten emek vererek bunları okuduysanız, bunların üzerine bir süre hemhal olduysanız yorum yapacak kadar basit başlangıç aşaması, orta seviyede olsa yorum yapacak kadar bilginiz var demektir arkadaşlar. Eğer bunları daha da ilerletmek isterseniz İbnül Arabi'nin Fütuhat-ı Mekkiyesi, Fususul Hikemi, işte Manly P. Hall'un hepsi kaynaklar var. Gizli tüm zamanların Gizli Felsefesi kitabı gibi, Pisagor felsefesi gibi muhtelif okumalar yapabilirsiniz arkadaşlar. Hermes miti, mitleri araştırabilirsiniz. Aynı zamanda mitlerin dışında da biz ne yaptık? Anahtar kelimeler, muhtelif anahtar kelimeler kullandık. Siz de bu muhtelif anahtar kelimeleri daha da genişletebilirsiniz. Kendi yol haritanıza çıkarabilirsiniz. Bir rakamı örneğin ekranda gördüğünüz üzere bir rakam, mesela bir rakamıyla alakalı bir yorum yaptığımızda geçmiş eğitimler, işte İştar miti, Hermes'in aktarımları, bunları tekrar tahlil ettiğimizde PDF dosyalarına çıkarıp baktığımızda bir rakamının kendinden var olan, kendi kendine yeten, varlığın nedeni olan, yöneten, dideden olduğu aklımıza gelecektir. Bir olmasaydı diğer rakamlar olmazdı. Tüm rakamlar İhvan-ı Safacıların dediği gibi birden teşekküldür. İştar mitinde dahi ilk durakta kanatlarından kurtulup kanatlarını bırakıp bedenlenme sürecinde ilk durakta ne yapıyordu? Tacından feragat ediyordu. Taç kim takar? Yöneten, lideden takar. Ekranda biz ne söylüyoruz? Diyoruz ki birinci döngüde eğer bir rakamının enerjisi altındaysanız veya bir rakamından sınava giriyorsanız Ders boyunca bir rakamının hususiyetlerine haiz olmanız lazım. Şöyle de olabilir. Yani bir rakamının enerjisi altındasınızdır ama iki rakamından sınava giriyorsunuzdur. Buna da dikkat etmeniz lazım. Bu sefer 1 ve 2 rakamlarını eş zamanlı olarak değerlendirmeniz lazım. Ne olabilir? Bir rakamının enerjisi altındasınız. Örneğin 9 kader rakamınız 0-28 yaş aralığında bir rakamının enerjisi altındasınız. Ne anlama geliyor bu? Egonuzu geliştireceksiniz. Çünkü egosu olmayan lead edemez, yönetemez. Orijinal fikirlerinizi geliştireceksiniz. Yani fikri mülkiyetleriniz olacak. Yönetebilecek kabiliyete geleceksiniz. Dersiniz 2. Ders rakamınızda diyelim 2. İkilik neydi? İlk zıtlıktı. Örneğin ilk dersiniz 1, egonuzu geliştireceksiniz. Ama dersin sınavı 2, geliştirdiğiniz egoyu eşit egoda olan bir liderle paylaşacaksınız. Örneğin evlendiniz, siz de lider ruhlusunuz, eşiniz de. İkiniz de lider ruhlusunuz. Bu ne demek? Çatışmadan organize bir şekilde bir gibi hareket ederek yönetmeniz gerekiyor. Evinizi, işinizi işte yapıyor olabilirsiniz. Peki örneğin bir kişinin birinci döngüsünde bir yok, ikinci döngüsünde bir yok, dördüncü döngüsünde bir var. Burada ne olacak? Demek ki bu kişi bir ve ikinci döngünün sınavlarıyla hemhal değil. Bu kişi egosu da gelişmiş, orijinal fikirleri de var. Artık hani bir tık üzerine geçmiş tekamülünde. Dördüncü derste 3 rakamı var. Bu sefer dördüncü sınavında bu süreçte 1'e haiz olduğu için o 3'ün özellikleriyle de hemhal olacak. Yani okumaları yaparken biraz da böyle geniş perspektiften düşünmek lazım arkadaşlar. Bu ekranda gördüğünüz tabloyu detaylıca okuyabilirsiniz. Bununla birlikte ben PDF dosyasında, kaynaklar kısmındaki PDF dosyasında sizlerle 1, 2 ve 3 rakamlarının yorumlarını paylaştım. Diğer rakamların zaten yorumları esasında öğrendiğimiz şeyler arkadaşlar. Rakamları öğrenirken öğrendiğimiz şeyler. Burada farklı bir şey yok. Bu çıkarımları siz de yapabilirsiniz ki sizin yapmanız daha doğru olacaktır. Bu şekilde tablolar hazırlayarak 1'den 9'a kadar olan rakamları yorumlayabilirsiniz. Arzu edersiniz bu yorumu yaptıktan sonra ilk 9 rakamla alakalı bu üçü üzerinde de ilk 3 rakam üzerinde de çalışabilirsiniz. Bu tabloları benimle de paylaşabilirsiniz. Instagram'dan Benim Instagram sayfama ulaşıp oradan da bana mesaj atabilirsiniz. UDM üzerinden de atabilirsiniz. Ben de bunları okurum. Size de geri dönüş yaparım arkadaşlar. Mümkün olduğunca herkese geri dönmeye çalışıyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek temennisiyle esenlikler dilerim arkadaşlar. Hoşça kalın.